Herkese merhaba. Selamünaleyküm. İyi günler, iyi akşamlar. Rojbaş, Dembaş. Yeni kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma hoş geldiniz, evime hoş geldiniz. Merhaba değerli izleyenler. Sevgili seyirciler merhaba. Vallahi hangisini söyleyeceğimizi bilmiyoruz. Hepsi aynı anlama geliyor. Fakat artık YouTube kanalı olduğu zaman biraz da durum özgünleşiyor. Böyle T V sunumuna benzemiyor. Ciddi bir haber sunduğumuz zaman insanların canı sıkılıyor. Ama böyle işte kendi kanalınızdır, kendi televizyonunuzdur. Böyle rahat bir şekilde istediğinizi söylüyorsunuz, istediğiniz haberi gündeme alıyorsunuz. Kimsenin baskısı yok. Ne bileyim, rejinin baskısı yok, genel yayın yönetmeninin baskısı yok, televizyonun baskısı yok. Ama mesela benim şu anda evde alt katta inşaatta çalışıyorlar. Umurumda da değil. Ses gelirse gelsin diyorum. Sadece bir şeyler sunmaya çalışıyorsunuz. Özgün bir şey sunmaya çalışıyorsunuz. Ben de dünden beri bir şey başlattım. Aslında diyorum böyle haberlere, hani ne haberi ya, ben haber merkezi değilim ki haber sunayım sizlere. E, sadece insanlar birilerini takibe aldığı zaman niye alıyorlar? Vallahi ben birisini takibe aldığım zaman yararlı, faydalı bir şey paylaşıyorsa takibe alırım kesin. Düşüncesi bana zıt olsa bile, eğer bu adam farklı bir şey söylüyorsa ben takibe alırım. Bizi de beni de takibe alanların birçoğu düşüncemi az çok aşağı yukarı biliyorlardır. Düşüncemi bilmezlerse bile, bilmiyorlarsa bile, karşı bile olsalar diyor ki ya bu adam vallahi Türkiye'de söylenmeyenleri söylüyor. Bir gazeteci kimliğiyle ben bunları söylüyorum. Bir de böyle köşede oturmuş biri olarak da değil, emek vermiş biri yıllardır. O anlamda bir şeyler söylemeye çalışıyorum. Ama benim inanın bana en çok merak ettiğim nokta şu. Gerçekten de bir şeyler insanlar bir cümle de olsa alabiliyorlar mı? Yani ha bu adam doğru söylüyor diyebiliyorlar mı? Ben bunu merak ediyorum. Dün videomun başında, videoma başlamadan önce köpeklerin karakteristik özelliklerinden bahsetmiştim. Ve ondan sonra bir haber, bağlantılı haber paylaşmıştım. Bugün yine aynı yöntemi uyguluyorum. Bundan sonra uygulamaya devam edeceğim herhalde. Bir devlet başkanının diktatör olduğunu e, anlamanın yedi yolundan bahsedeceğim. İsim de vermiyorum. Yarası olan gocunur diye bir durum var ya, zaten üzerine alan insanlar, insan kitle onu almış olur. Ben hiç isim vermeden objektif bir şekilde diktatör olduğunu anladığımız yedi işaretten, yedi yoldan bahsediyorum. O yollara baktıktan sonra yaşadığımız ülkelerde bir bakacağız böyle. Aa, eğer bu insan bu yedi özelliği taşıyorsa demek ki gerçekten de bu insanda diktatörel özellikler vardır diye düşünebilmeniz açısından bu bilgileri vereceğim. İnsanlık ne kadar ilerlerse sosyal, kültürel, teknolojik ve entelektüel anlamda gelişse de kurtulamadığı bir yara gibidir bu diktatörlük, bu yönetim biçimleri. Hiçbir zaman tarihten bugüne kadar kurtulamadığımız özelliklerden bir tanesidir. Bu diktatörlük özelliğine sahip olmanın yedi yolundan bahsedeceğim. Bir, sistematik bir biçimde medyanın gözünü korkutacak.
gelişmeleri yapar diktatör. Çok sistematik bir şekilde önce medyayı tehdit eder, susturmaya çalışır, ardından planlarını bir bir devreye sokmaya başlar. İki. Kendi destekçi medya organlarını inşa etmek. Bu ne anlama geliyor? Basın özgürlüğüne darbe vurur, eleştirisel basını sustururken diğer yandan da kendi medya organlarını yaratıyor ve onları devreye sokmaya çalışıyor. Evet, bu sayede insanlara istedikleri bilgileri veriyorlar, propagandalarını başarıyla gerçekleştiriyorlar diktatörler. Üçüncü yol neymiş? Polisi, orduyu ve istihbarat servisini politize etmek. Nedir bu? Ülkeyi yönetenler diktatöryaya kaydıkça polisin iktidarının polisi olduğunu, askerin de kendi halkına değil de iktidar için çalıştığı, halkına ateş açtığı, istihbarat servislerinin muhalifleri susturmaya görevlendirildiği bir tabloyla karşı karşıya kalırsın. Dördüncü yol nedir? Hükümet gözetimini siyasi rakipler üzerinde kullanmak. Nedir bu peki? Medyasına yukarıda belirttiğimizi yapmak, yani susturmak, sindirmek, kendi lehine kullandırmak, kendi medyasını kuran, güvenlik güçlerini halkının canına kastettiren bir diktatör, siyasi rakipler, muhalif siviller üzerinde neler yapmaz ki bunu siz düşünün. Güç sarhoşluğunun bir diğer sonucu da hükümetin gözetleme yeteneklerini toplum üzerinde kullanmak. Bütün nüfusunun gücünü toplumun kontrolü üzerinde kurmak, kurgulamak. Beş, ne yapar bir diktatör? Hükümet gücünü kendini destekleyen şirketler lehine, rakiplerin ise aleyhine kullanmak. Mesela ihaleler alır, güç odaklarını güçlendirir ve bu hamlelerin diğer yüzü muhalif görünen eleştirel açıklamalar yapan şirketlerin de yavaş yavaş erimelerine, küçülmelerine, cezalar yağdırmalarına sebep olur. Evet, altıncı neymiş? Diktatörel e, yapılanmaların altıncı adımı neymiş, yolu neymiş? Yargıyı kendi elleriyle belirlemek. Bakınız arkadaşlar, bu çok önemli bir noktadır. Diktatörlüğe yakın sayan yöneticiler yargıyı da kendi elleriyle belirleme gayreti içerisine girerlermiş. Çünkü hukukun kontrolü güçler ayrılığı ilkesinde belirtilen o güçlerin tamamını tek elde toplamanın yani yoluymuş diktatörler yapılarda ve onunla birlikte yargıda kendi eliyle bütün organların atamalarını, onların yöneticilerinin atamalarını kendilerini yapma yoluna girmesi bir diktatörün vazgeçilmez kurallarından bir tanesiymiş. Yani kısa ve öz olarak yargıdaki yöneticiliği diktatör kendi yöneticilerini atayarak sağlam hale, kendine bağlı hale getirmeye çalışıyormuş. Yedinci yol neymiş peki? Korku tellallığı yapmak. Peki korku tellallığı ne anlama geliyor? Korkuyu kullanmak desek daha da doğru. Olmayan bir düşman yaratırlar. Bazen olan bir düşmanla mücadelenin altına farklı eylem şekillerini koyarak bunun mücadelesini verirler ve düşmanlaştırmaya çalışırlar herkesi. Komplolar kurarlar. Herkesi bir şekilde kimisini bölücü ilan ederler, kimisini terörist ilan ederler ve bu şekilde halk üzerinde korku tellallığı yaratırlar. Hiç kimse kendi düşüncesini açık bir şekilde, özgür bir şekilde ifade edemez hale gelir ve herkesi bir terör örgütüyle, bir yerle bağlantılı hale getirdikleri zaman işte bu korku tellallarını yaratarak kendi diktatöryel yapılarını sağlamlaştırmak, kendi iktidarlarını süreklileştirmek için bu yöntemi kullananlar da varmış. Bu saydığım yedi yönteme, yedi yöntem eğer bir ülkede uygulanıyorsa, kısaca size söyleyeyim neydi bu? Sistematik bir biçimde medyanın gözünü korkutmak. iki. Kendi destekçi medya gruplarını, organlarını oluşturmak. üç. Polisi, orduyu ve istihbarat servisini politize etmek, yani kendisi için kullanmak. dört. Hükümet gözetimini siyasi rakipler üzerinde kullanmak. beş. Hükümet gücünü kendini destekleyen şirketler haline, lehine, rakiplerin ise aleyhine kullanmak. altı. Yargıyı kendi elleriyle belirlemek. yedi. Korku tellallığı yapmak. Bu yedi yol bir ülkede eğer bir hükümetin hedefi ise, bir hükümet bunu sürekli uygulamaya çalışıyorsa bilin ki o hükümet, o devlet, o sistem bir diktatör sisteme doğru gidiyor ve diktatörlüğün hakim olduğu bir ülke olduğunu bahsedebiliriz. Neyse, zaten isim falan vermedik. Yarası olan gocunur. Bilmiyorum, bu maddeleri okurken insan kendini hangi ülkede <laughs> hissediyorsa ya da hangi ülkede bu maddeler gerçekten de hani düşündüğünüz zaman uygulanıyorsa o zaman bilin ki bu ülke diktatörel bir yapıya doğru, bir diktatör tarafından peydepey yönetilmeye doğru gidiyor. Neyse ya, asıl gündeme biz geçelim. Bizim bu işlerle işimiz yok diyelim. Her zamanki gibi Türk lirası tarihi değer kaybederken bizimkisi nefesi yine Katar'da aldı. Hatırlarsanız geçtiğimiz dönemlerde de Türkiye bir krize girdiği zaman hemen Katar'da nefes alıyordu bizimkisi. Yine Katar'a gitmiş önceki gün. Ne işi var Katar'da? Bakınız, Katar'a gittiği zaman da resmi ne imzaladı, neyi sattı, ne aldı kimse bilmiyor. Bu konuda herhangi bir açıklama yok. Gittik, Katar emiri bizi işte falan falan kırmızı halıyla karşıladı. Lüks otellere götürdü, bilmem ne yaptı falan filan. Özel uçaklarla götürdü getirdi. Uçaklar hediye etti, arabalar hediye etti. Başka ne hediye etti bilmiyoruz tabii ki.
Ama başka anlamda, resmi anlamda neyi imzaladık, neyi sattık, neyi aldık bilmiyoruz. Aylar sonra ortaya çıkıyor. Oysa ki geçtiğimiz ziyaretin yankıları yeni yeni ortaya çıktı. Falan köprüyü sattı, falan köprüyü kiraladı, falan villayı falan Osmanlı'dan kalma bilmem ne eserini sattı vesaire. Bakıyorsunuz Türkiye'nin yarısını adam, İstanbul'un <laughs> yarısını almış Katar. Sonradan haberdar oluyoruz. Bu ziyaretin sonrası ne getirecek? Türkiye'nin kalan neyi vardı ki sattılar acaba? Kiralanmayan hangi şey havaalanı vardı ya da hangi köprü vardı ki bu görüşmede o köprüler satıldı? Onun yansımalarını, yankımalarını birkaç ay sonra herhalde duyacağız ya da göreceğiz. Başka ne var? H D P'ye yönelik tehditler, gözaltılar, yok saymalar. Bir yandan İçişleri Bakanı saldırıyor, bir yandan Cumhurbaşkanı saldırıyor, bir yandan Adalet Bakanı saldırıyor. Ne bileyim, herkesi bir yönden tutturmuş H D P, H D P, H D P. Ya H D P kendi tarihinde bu kadar propagandasının yapıldığını bir dönem görmedi. Milyonlarca para versen bu kadar propaganda olmaz. Siz götürün bütün televizyon kanallarına reklam verin. H D P'nin bu kadar propagandasını yapamazsınız. Bunlar nasıl propaganda yapıyor? Kötüleyeyim derken, yerden yere vurayım derken tam tersine bugüne kadar H D P'ye gönül vermemişler bile şey diyor. Ya yeter artık yani, olur mu ya bu kadar da pes yani. Bir, bir ülkenin legal bir partisidir ya, bu ülkenin üçüncü büyük partisidir, bu kadar da olmaz dercesine her gün insanlar H D P'ye üye olmaya devam ediyor ve H D P'nin arkasında durmaya devam ediyor. Vallahi siz de <laughs> o yüzden A Haber'e mi, B Haber'e mi, T Haber'e mi devam edin bu şekilde H D P'ye vurmaya çalışın. Bakalım ne kadar başaracaksınız. Bakalım, bakalım milyonlarca halkı gerçekten de sindirip başarabilecek misin? Muhalefetin görüşmeleri var yine bugün baktığımız zaman öne çıkan haberlerde C H P ile Deva Partisi'nin görüşmesi var. Partiler sonradan açıklama yapıyor, diyorlar ki artık erken seçim kaçınılmaz. Erken seçim kaçınılmazdır diyorlar da bir baskın erken seçimi e, A K P beş altı ay sonra yaparsa siz ne yapacaksınız? Yani muhalefet yeni bir seçime, erken seçime hazır mı değil mi? Bunun tartışmasını kimse yapmıyor. Yeni bir erken seçim olursa ki olacağı da söyleniyor. Bugün C H P lideri de söyledi. Ne yapacaksınız? Gerçekten muhalefet olarak önümüzdeki seçimlere hazır mısınız? Bir güç birliği, demokratik güç birliği oluşturacak mısınız? Yoksa yine eskisi gibi H D P'yi işin dışından tutarak kendinizce bir şeyler yapmaya çalışacaksınız. O zaman yüzde otuz otuz beş de oyu almazsınız toplam olarak. H D P'yi siz bu hesabın dışında tutarsanız, yeni bir seçimin dışında tutarsanız sizin yapacağınız hiçbir hesabın tutmayacağını artık kendiniz biliyorsunuz sanırsam. O yüzden muhalefet önümüzdeki dönemlerde gerçekten ne yapıyor? Hazır mı böyle bir seçime?
Bilmiyoruz. Kasap et derdinde, koyun can derdinde. İnsanlar geçim derdinde, insanlar kendi evine ekmek götürme derdinde, bizimki Katar derdinde, bizimki euro, dolar derdinde derken euro dolar değil aslında kendi cebine ne kadar para geleceğinin derdinde. Kendi yandaşına ne kadar hizmet edebileceğinin derdinde. Vallahi sıradan bir vatandaşa hangi hizmeti götüreceğin kimsenin derdinde olduğu da yok. Fakir halen daha çok fakir, her gün fakir oluyor, devam ediyor. Ama zengin de yandaş ise her gün servetine servet katmaya devam ediyor. İnsanlar da susmaya devam ediyor. Ben de susayım, bir şey demeyeyim. Başka bir yayında görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.